Ahmet.
Yo bro.
Beni düşüren beni var ya, Efes kardeşim koruyor lan beni. <laughs> Efes nereye gidersin?
Ya ben kanka sola geçiyorum, sağdan.
Merhabalar.
Yes! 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 Let's go! Let's go! Onun var ya.
Anasının amına koyayım man. You motherfucker.
You can't talk to me Like that.
like that. I'm gonna bang you up, maestro.
Yarrağımı geçersin sen, hayırdır?
Efes o da benim.
Bunu sen toparlayacağım, bekle. Bekle vuracağım ona. Vur ona. Sersem.
Helal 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 helal. Birinci, ikinciyim. Birinciyim.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Evet birinci. Oyunum ananı s*** oyunum gitti.
Berkay Bey oyuna gitti, oyun gitti.
Berkay Bey oyuna girdi. Berkay Bey online
oyuna girdi. Berkay Bey buna koyuyor.
Berkay
Berkay Bey online ve oyun gitti.
Dostlar.
Dostlar. Dostlar, dostlar.
Bana böyle bir şey atmışlar.
Jrokez eat my dick.
Üf, iyi demiş. Kim, kim demişse iyi demiş.
Server'ı server'ı açarsanız yerim.
Bakalım gelecek mi?
Nope. Açıldı beyler. Let's go. Let's go.
Ne diyorsun?
<laughs> Yarrağım hep siz mi yapacaksınız?
Ya amına koyayım.
Koduklarım. Gol. Son anda Mustafa. Ananı s**. Aa! Ya oğlum Valorant oynayasım geldi ya.
Ben oğlum Discord'da yirmi kişiyiz, gelelim hadi amına koyayım.
Bence Bir şey değil mi?
slide alır.
beşe beş anlamadım. Bak izle. Bu crosshair ne crosshair'i biliyor musunuz? Headshot crosshair'i.
Headshot crosshair'i.
Nope.
Adam cross'u.
Nope. Nope.
Bu ne?
Nope.
Lobiye ne oldu amına koyayım?
Nope.
Dur bekle sana müziğini.
Efe bu crosshair ne oldu buna amına koyayım ya?
Five minutes later.
Dış çizgilerin hepsi kapalı.
Evet, onların hepsi kapalı.
Bu ne yaptırdın orospu ç-
Bak ekrana yakınlaştırsın.
Nope.
Bak burası F P S'ten çaldım ben bunu.
Nasıl ya <laughs> ekrana yakınlaşacaksın derken?
Tamam. Bak şu an zor modda otuz vurma potansiyeline sahipsin. <laughs> Bunu başa. Aşkım şunu bir yala bakayım ucundan.
Ama ileri geri yapsana oynarken.
Kanka ben neredeyim ananı sikeyim. Let's go. Hazırım şu an.
Dur kardeşim geçme.
Ya Jrokez.
Karbon mu yedin?
Bekle Ayberk, Ayberk ölme, Ayberk ölme, Ayberk ölme.
Efe senin Allah.
Müziği alayım.
Aaaa! Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum Ali, ben yokum burada, ben yokum.
Yok, takımın ölürken kaçamazsın.
Ali ama o şeyden sonra net kaçmam lazımdı Ali. Ananı sıkarım. Bende de var orospu, gel.
Nope.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Ve beni öldürür misiniz?
Ya ne yapıyorsun Jrokez?
O da öldü.
Helal.
Amına kodumunu.
Düşamayın, bekle, otur bekle. Geç şuraya. Şuraya geç. Şuraya geç. Şuraya geç. Şuraya geç.
Ya kanka.
Bismillah, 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 bismillah.
Ya Efes bu iki oldu.
Saldıranlar kazandı.
Ya.
Şeyim sekiz çizir yarım özlemişim kovalanmayız bu dağın soğukluğunu. E balin biri kovalar beni, otların arasında bekliyor bana binmeyi.
Şarkıcıyım ben, ağların arayıp bulamadın o eşeğin. Yani bence öyle olmalıyım. Bangara barangdan, bang barangda bang, dalgakıran olsan sikime yaran. Ben bir eşeğin, sekiz çizer toynakların, özlemişim kovalamayı budan soğukluğunu. Ebalın biri kovalar beni, otların arasında bekliyor yoksa binmeyi.
Şarkıcıyım ben, ağlarım arayıp bulamadın, bulamadın o eşeğim.